Günaydın arkadaşlar.
Ha?
Günaydın Ceylan. Hı, bu da ne?
Affedersin. Mirketten ödünç aldığım hava durumu makinesini deniyordum. Anne! Islandım. Ay, ay. En iyisi ben dışarıda oynayayım şunla.
Şakir, ne oldu, iyi misin? <laughs> Ceylan çok çok güzel değil mi? Yeni gelen kız mı? Nasıl yani? Örneğin mahallede arkadaşlarınla oynarsın ya, öyle güzel. Veya oyunda birinci olursun ya, öyle güzel. Hatta uçan balonlardan bile güzel. Bence sen gökkuşağının etkisinde kaldın Şakir.
Ha? Ceylan ne oluyor? Of yeter. Herkes bana oyun daveti gönderiyor. Bıktım. Sürekli bildirim geliyor. Durduramıyorum. Yok, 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 yok. İstemiyorum. Oyun davetlerine hayır. Oyun davetlerine hayır dedim.
Çok heyecanlıyım Remzi. İlk kez tiyatro oynayacağım.
Necati sen oynamayacaksın tiyatroyu. İzleyeceksin.
Ha, oyun ne peki? Saklambaç mı? Köşe kapmaca mı?
Ayol öyle oyunlar değil Necati. Mozart'ın hayatını oynayacaklar.
Milletin hayatıyla oynanmaz. Çok ayıp.
Mozart gelmiş geçmiş en büyük müzisyenlerden. Onun hayatı bu.
Ha, çok büyükse sahneye nasıl sığacak?
Hadi hadi gelin, oyun başlayacak. Hadi girelim artık.
Aa, Necati abi çabuk girelim, geliyorlar. Gel hadi.
Ha, Mozart bu mu? O kadar da büyük değilmiş. Boyun kaç kardeş?
Ben Salieri, tutkulu müzisyen.
Ben de Necati, tutkulu hademe. Merak etmeyin, dökülenleri toplarım. Sonuçta bu benim işim.
<laughs> Ben de Mozart. Ne haber Salieri? Peruğum güzel olmuş mu?
Biraz ciddi olur musun Mozart?
Sevdim ben bu Mozart'ı. Tam benim kafadaymış.
Müzik dehası Mozart'a hiç mi saygın yok?
Aynen. Keçi Necmi sabahtan beri vır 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 vır. Bir sus artık da.
Necati sen Laz değilsin. Daha demene gerek yok.
Necati dur dur. Belki Türk marşı çalar. Onun bestecisi olur bu Mozart.
Aa şşş diye şişti. Oy.
Of! Necati abi yine rezil etti her şeyi. Online oyunuma bakayım ben en iyisi. Ekstra altın isterseniz arkadaşlarınızı oyuna davet edin. Ha, neden olmasın? Ha, bir dakika. Herkese yolladım. Olamaz. Ceylan. Ceylan'a da gitmiş.
Oyun davetlerinden nefret ettiğimi bilmiyor musun Şakir? Bundan sonra senden de nefret ediyorum. Bana oyun daveti yollamayan Cemşit'le oynayacağım.
Kızım, tiyatro oyununda telefon çıkarılmaz.
Ama anne şu adam çıkarıyor.
Alo, oğlum sırtına bez koy, terleyip hasta olma.
Baba işteyim diyorum, işteyim. Operam nasıl olmuş Salieri? Çok fiyakalı değil mi?
Olsun kızım. Sen araya kadar bekle, saygısızlık etme.
Ceylan o bildirimi görmeden bir şey yapmam lazım. Necati abi ne olursa olsun Ceylan telefonuna bakmamalı. Ona engel olmalısın. Benim için çok önemli.
Ha, oyunu mu izleyeyim dediğini mi yapayım? Durdur tuşu nerede bu oyunun? Şşt! <laughs> Bu sefer kendime şişladım. Size gerek kalmadı.
Şu tabelayı koyayım da kimse kaymasın.
Güvenliğin dikkatine. Mor bir fil seyircileri ve oyuncuları rahatsız ediyor. Acil müdahale edin.
Ben varken kimse oyunu bozamaz.
Ne yapacağımı biliyorum ama acele etmeliyim. Ha!
<laughs> Eski curlingçiyim ben. Alışkanlık işte. <laughs>
Ha? Curling ne ki? Neyse en azından hızlandım. Mirket abi, Mirket abi.
Şakir?
Ha? Mirket abi, kendini imlece mi dönüştürdün?
Yok artık Şakir. Hiç öyle şey yapar mıyım? Kuyruklu ağ yaptım kendimi. Et işareti yani. Mirk, et. Mirket. Anladın mı?
Ha? Neyse, yardımına ihtiyacım var. Birine oyun daveti yolladım, onu geri almam gerekiyor.
Yeni bir deney yapıyorum aslında. İnternetteki objeleri alıp gerçek hayata çıkarıyorum. Etraf dağınık o yüzden biraz. İnternette kedi vardı bir sürü. İster misin bir tane?
Ha? Tam tersini yapabilir misin peki? Beni internetin içine yollasan?
Biraz zor ama deneyebiliriz. Şu koltuğa geç bakalım. Telefonunu da oradaki bölmeye koy. Arayüz güvenli. Wi-Fi şifresi 123 kedi 123. Bağlantı da tertemiz. Yeni çamaşır suyuna yatırdım. Şimdi!
Ha?
Neredeyim?
İnternettesin Şakir. Seni internete yükledim.
Ha? Mirket abi, kediyi de yüklemişsin yanlışlıkla.
Merak etme. Kediler internette ne yapacağını çok iyi bilir.
Ha?
Şakir, bak ne yapacağım. <laughs>
Mirket abi dürtmesene.
Affedersin, affedersin, dayanamadım. Şimdi söyle bakalım. Nereden yolladın oyun davetini?
E işte herkesin yolladığı yerden.
Sosyal medyam yok benim Şakir. Söyle işte sitenin adını.
Söyleyemem sanırım.
Tamam tamam, anladım ben. Yüklüyorum.
Mirket abi bu değil.
Nasıl değil? İyi bak bakayım.
Mirket abi yavaş. Mirket abi senin yüzünden Ceylan'ın fotoğrafını beğendim.
Tamam tamam, amma laf yaptın. Bu site değilse şudur herhalde.
Hop Şakir, benim kalbim niye beyaz? Benim resmimi de beyaz.
Mirket abi sen internete hiç girmiyor musun? Bu sitede oyun bile yok.
Nasıl yok? Bu ne o zaman?
Ha? Ha bu benim. Neler oluyor?
Ha, Şakir tut tut.
Necati abi?
Boş ver boş ver. Buldum ben senin siteyi sanırım.
Mirket'in sesi mi o? Neredeyim ben? Şakir neler oluyor burada? Oo, 2 milyon izlenme. Herkes bizi izlemiş yani.
Heh, sonunda doğru site.
Şakir kaç! Akrabalar seni fark etti. Yorum yapmadan bırakmazlar.
Ha? İmdat!
Remzi!
Ha? Ah, ah, bravo, bravo, mükemmeldi. Kim kazandı? Amadeus mu?
Aa, ara verildi Remzi. Kimse bir şey kazanmadı.
Of, biraz önce çekiyordu. Şimdi çekmiyor telefon. Ben bir fuaye alanına gidip geliyorum. Belki orada sinyal bulurum.
Ah, telefonuna bakacak. Hemen dikkatini çekmem lazım. Hı, ya, hoy, haya. Sayın Ceylan ailesi, Sayın Ceylan ailesi, lütfen babışmaya.
Babışma mı?
Hey sen! Şimdi yakaladım seni.
Hı, ho, ho, hoy, yola açın, çıkıpız. Uy, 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 uy. Çıkıpız bana bu.
Ha? Neredeyim ben?
Şakir, sitenin kodlarına doğru ilerliyorsun. Doğru yoldasın sanırım. Ama dikkat et, güvenlik duvarını aşman gerekebilir.
<laughs> Bu muymuş duvar? Anneciğim! Ha! Mirket abi bir şey yap.
Sanırım dışarıdan müdahale edebilirim. Ama kendini biraz garip hissedeceksin. Kodlarınla oynuyorum.
Ha?
Seni kaynak koda ışınlıyorum.
Ha? Merhaba, yardımcı olabilir misiniz?
Numara almanız gerekiyor beyefendi.
Ama kimse yok burada.
Numara alın lütfen. Bir numara. Oyun merkezine hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben bir oyun daveti yolladım. Onu hemen geri almam lazım.
Bu çok ciddi bir istek. Tek bir şartla kabul edebilirim.
Lütfen mi demem gerekiyor?
Hayır. Bundan sonra bu sitede asla oyun oynayamazsınız.
Ha? Çılgın dinozor oyununu bile mi? Peki neden?
Ben bir bilgisayar programıyım beyefendi. Bakın, hop buradayım. Hoba buradayım. Şimdi de burada.
Ha?
Yani nedenini bilmem. Sadece yaparım. O yüzden kararınızı verin.
Hey sen!
Yola açık. Hı, ha, eyvah.
Şu bildirim neymiş bakayım artık. Ha? Elektrikler gitti.
Hı, yakalayamaz ki.
Hey Necati abi, telefonumu geri ver.
Ha? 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 Ha?
Çocuk şaşırdı. Şakir, az daha kararsız kalırsan program zaman düzlemini büküp sonsuza kadar orada kalacaksın.
Ha?
Daha kötüsü, az daha kararsız kalırsan hiç yapmam işini. Bekleyen bir sürü kişi var arkadaşım.
Ceylan'ın arkadaşlığı mı? Yoksa oyunlar mı?
Böyle olmayacak. Kopyala yapıştır gücü. Karar ver artık, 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 karar.
Ha? Kararımı verdim.
İlginç bir karar. Şakir, işin bittiyse seni gerçek dünyaya, Ceylan'ın yanına ışınlıyorum.
Ha? Yine mi oyun daveti? Kim yollamış? Şakir. Ben sana oyun davetlerini sevmediğimi söylemedim mi? Ne cesaretle bana oyun daveti yolluyorsun?
Aa, yeter ama. Tüm gün canımı dişime taktım sana rezil olmamak için. Ama en sonunda doğru olanı yaptım ve davetimi geri almaktan vazgeçtim. Çünkü ben böyle biriyim. Oyun oynarım, davetini de yollarım, anladın mı? Benimle arkadaş olmazsan da yapacak bir şey yok.
Ha?
Ceylan davetinizi kabul etti. Ha?
Sanırım bu seferlik bir oyunu deneyebilirim. <laughs>
Çocuklar niye gelmediniz?
Hadi gidiyoruz. Tiyatro falan yok size. Gel kızım, gidiyoruz hadi.
Hoşça kal Şakir. Oyunda görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Remzi ben yakalandım. Siz kaçın. Aa, hakikaten kaçıyorlar. Remzi, Kadriye, beni kurtarsanıza. Canan sen yapma bari. Şakir, geçen gün 20 lira borç vermiştim. Unutma. Şimdi böyle mi olduk? Aa, kayıyorum. İttir ittir. Ho ho hoy. Çok eğlenceli.